Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle içinden geçtiğimiz seçim süreci hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz hepimizi derinden heyecanlandıran, acaba bu sefer oldu mu dedirten o burjuva seçimlerini konuşacağız ve seçimler kadar seçimlerden sonra ne yapılması gerektiği hakkında da konuşmamız gerekecek. Çünkü arkadaşlar genel olarak öyle seçimleri biz kaybediyoruz ve ondan sonrasına hiç aldırış etmeden hayatımıza devam ediyoruz. Çeşitli insanlara, bilinçten uzak insanlara, kırlarda hapsolmuş ve hayatı boyunca her gün ATV, Show TV gibi haberleri izleyip sadece hükümetin perspektifini görmeyi öğrenmiş olan ama yeri ve zamanı gelince de şehirlerdeki insanlardan haklarını daha fazla savunabilen, örneğin kendi köyünün temiz suyu için mücadele edebilen insanların genel olarak iktidar partisini desteklediğini gördük. Bu seçimler aslında büyük şehirlerin, kıyı sahil şeridinin ve İç Anadolu'nun arasındaki Doğu Karadeniz'in ya da genel olarak Karadeniz'in farkını bizlere gösterdi. Genel olarak büyük şehirlerde yaşayan ve hayat şartlarının daha sert vurduğu insanlar iktidar partisine oy vermediler. Kırlarda genel olarak izole yaşayabilen, daha ucuza yaşayabilen insanlar iktidar partisini desteklediler ve CHP'yi tamamen yanlış bir şekilde ele alarak, iktidarın çarpıtmalarına göre ele alarak iktidar mücadelesinde saf dışı bıraktılar. Bu onların hayrına mı oldu yoksa zararına mı oldu? Bunu zaman gösterecek ama bütün bunların bir kaderin oyunu olmadığı açık. Yani politika dediğimizde aslında sınıfların mücadelesini görmemiz gerekiyor. Ve iktidar partisi, iktidarın dayandığı burjuva klik çok rahat bir şekilde kırlardaki bu insanları manipüle etti. Çeşitli stratejilerle Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve CHP'yi, CHP'nin ittifak ortaklarını yıprattı ve gerçekten de başarılı oldu. Tüm bunlara baktığımız zaman bu okumuş etmiş, katma değer üreten Batı Anadolu'daki, Marmara'daki, Akdeniz'deki bu kesimlerin, CHP'ye oy veren kesimlerin aynı zamanda örgütsüz oldukları ortaya çıktı. Yani CHP'de örgütlü olsalar bile sendikalarda örgütlü olmadıkları, türlü türlü Derneklerde, STK'larda üye olmadıkları ortaya çıktı. Ve bu insanlar genel olarak demokrasiyi tıpkı o İç Anadolu'daki kır proletaryası dediğimiz, kır insanları dediğimiz insanlar gibi, yani bilinçten uzak insanlar gibi sandığa gidip oy vermekten ibaret olarak gören bir mantığa sahiptiler ve istedikleri sonucu elde edemedikleri için bu 8-9 saat çalışıp eve gelen 7 saat uyuyabilen, işte ATV'yi izleyip hayatına devam eden insanları yaftalamaya başladılar. Neden? Kendi istedikleri partiye oy vermedikleri için. Bütün bu tutumlar bence yanlış. Aynı zamanda şu aday ortaya çıksaydı ve Erdoğan'la yarışsaydı kazanırdı mantığı da yanlış. Çünkü siyaset bir altılı ganyan işi değil, bir örgütlenme ve kitlelere ulaşma, kitleleri kendine inandırma işi. Evet, muhalefet bu işe dezavantajlı başladı ve kaybetmesi de gayet anlaşılabilir. Ama ben şunu da düşünüyorum. Bu Ekrem'le Mansur olayı var bir de. Bunlar aday olsaydı kesin kazanırdık, Erdoğan'ı yenerdik gibi bir algı söz konusuydu muhalifler arasında. Yine bunlar da hiçbir zaman çeşitli sendikalarda üye olmayı düşünmeyen, yazıp çizerek, konuşarak, Anadolu'nun işlerine gidip o küçümsedikleri insanlara dokunarak, değiştirerek bir şey elde etmeyi düşünmeyen, yine aynı zamanda bunların geri bıraktırılmış bilinçleri üzerinden oy devşirebileceklerini sanan insanlar arkadaşlar. Ama bu 21 yıllık iktidar bunu bu kadar güzel kullanırken sizce Mansur ve Ekrem'i buralarda faal olarak çalıştırır mı? Mesela Erzurum olaylarını görmüşsünüzdür değil mi? Orada Ekrem İmamoğlu'na kaya atan insanlar gördük. Yani bütün bunlar kendiliğinden gelişmiş bile olsa iktidarın televizyon aracı, yani ideolojik aygıt olarak kullandığı bu haber dili aslında sizi o kendinizi çok zeki zannederken tuzağa çekip bütün umutlarınızı soldurabilecek bir güce de sahip. Bunu asla küçümsemeyin derim. Bizim yapmamız gereken bu noktada bana kalırsa biz komünistlerin, sosyalistlerin ve genel olarak cumhuriyetçilerin yapması gereken nedir diye soracak olursanız, bu kır proletaryası dediğimiz insanların evlerine gitmek, köylerine gitmek, Gençlik örgütleri oluşturup bu insanların tarlalarında daha ucuza çalışmak, onlara kolektif olarak yardım etmek, genel olarak Anadolu'yu dolaşmak ve Batı Anadolu'daki o işçi bilincini İç Anadolu'ya, Doğu Anadolu'ya kadar ulaştırmaya çalışmak olacaktır arkadaşlar. Bütün bunları demokrasi, milli dava ve sınıf davası çatısı altında birleştirip memleketimizin genel olarak sınıf karakterini, sınıf bilinçli işçi karakterini oluşturmaya çalışmamız gerekecektir. Belki bu seçim olmaz, ileriki seçimlerde olabilir. Yani belki 4 değil, 5 değil, 8 yıllık bir mücadele sonucunda bir şeyler elde edebiliriz. Ama gerçekten ülkemiz için hayırlı bir değişim istiyorsak, gerçek bir değişim istiyorsak bu insanlara dokunmak ve bu insanları yaftalamamak zorundayız. Yani bu insanların emeğinin kurtuluşu için, üreticilerimizin pazar çıkarları için, işçilerin sömürülmemesi için mücadele etmemiz gerekecek. Aynı zamanda gençliğin üniversitelerde daha özgür olabilmesi için mücadele etmemiz gerektiği gibi. Aynı zamanda kadınların genel olarak baskıdan kurtulması için mücadele etmelerine destek olmamız gerektiği gibi. Genel olarak ülkemizdeki mülteci, kaçak göçmen olan insanların sömürülmesine karşı olduğumuz gibi birçok aslında mücadele alanı söz konusu bizler için. Bir de biliyorsunuz bu ithal seçmen olayı ortaya çıktı. Adam Arabistan'da yaşıyor ama Türkiye'nin kaderini belirlemek için oy kullanıyor. Bu durum gerçekten bir hile, yani demokrasinin istismar edilmesi. Ama biz neyse ki böyle bir demokrasiye inanmıyoruz. Yani burjuva tarzdaki demokrasiyi artık kafamızda aşmamız gerekiyor. Sistem olarak aşmaktan önce bunu kafamızda aşmak gerekiyor. Yani doğrudan işçinin, emekçinin, köylünün, gençliğin gündemini belirleyebilecek bir güce ulaşmamız ve genel olarak bu okumuş insanların, bu ülkede bir şeylerin değişmesini isteyen insanların, muhalefet partilerine oy veren insanların en gerici sendikada bile örgütlenebilmesi, bütün işçileri, çalışanları ve bu kırlardaki izole kalmış insanları kendine katabilmesi ve inandırabilmesi gerekecektir. Yani gerçekten büyük bedeller ödememiz gerekir. Bunun için zamanımızın çoğunu buna harcamamız gerekir. Her şeyimizi kendi ülkemizin geleceğine bırakmamız ve teslim etmemiz gerekir yani.
Benim bu konuya açıklık getirmek istediğim başka bir mesele yok. Ben şuna inanmıyorum. Doğru adayı çıkartsaydık kazanırdık. Kim kazanırdı? Yani sen oy verdiğinde kazanmış mı oluyorsun? Ne kazanmıştın? Ekonomi süper bir hale mi gelecekti? Sınıflar arasındaki uçurum birdenbire düşmeye mi başlayacaktı? Ya da sokaktaki bu geri kültür değişmeye mi başlayacaktı? Hiçbir şey değişmeyecekti aslında. Genel olarak birkaç reform kazanacaktık. Birkaç rahatlık alanı kazanacaktık. Yani hedonistik bir şeyler kazanacaktık ama ülkemizin değişmesi için gerekli olan örgütlülüğü kazanamayacaktık. Bence her yenilgi zaferin muştulayıcısıdır. Ve zafere giden yol halk için düşündüğümüzde uzun bir yol olabilir. Zor bir yol olabilir. Ama bunu aşmak için irade gerekir. Yani bugün ortaya bir irade koymamız gerekiyor arkadaşlar. Elimizi taşın altına koymamız, dediğim gibi en gerici sendikalarda örgütlenmemiz, yani bütün çabamızı dava adamı olmak için harcamamız gerekiyor. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Seçim meselesinde gerçekten kendimi seferber ettim. En azından Kemal Kılıçdaroğlu kazansa güzel bir şeyler olabilirdi gerçekten. Şimdi 5 yıl daha bekleyeceğiz ama 5 yılı öyle bekleme odasında beklermiş gibi tüketmeyelim. Anadolu insanına dokunmaya çalışalım. Genel olarak doğru davayı, maddeci davayı, sosyalist davayı benimsemeye, öğrenmeye çaba gösterelim. Size bir kitap önereyim. Bu kitap Faşizme Karşı Birleşik Cephe kitabı. Güzel bir kitaptır. Dimitrov'un mücadeleci ruhunu gerçekten gözler önüne serer. Ben PDF'ten okumuştum. Şimdi yeni satın aldım. Bu kitabı da satın almanızı size önereceğim. Çünkü sosyalist politika dediğimizde sadece sosyalistleri kapsayan politika değil, aynı zamanda cumhuriyetçi olan, demokrasiden yana olan herkesi kapsayan bir birleşik politik cephe oluşturmamız da gerekecek. Yani bunun içerisinde cumhuriyetçi, milliyetçiyi de alacağız. Sosyal demokratları da alacağız. Genel olarak tarafını demokrasiden ve emekçilerin kurtuluşundan belirlemeye hazır olan herkesi birleştirmeye bu süreçte çalışmamız gerekecek arkadaşlar. Demokrasi için mücadele, sosyalist bir ülke için mücadeledir.
Bu mücadeleyi de en iyi işçiler ve işçilerin öncüleri savunabilir. Biz eğer öncüysek halkımızın öncüsü, önderi olmak için yapmamız gereken her şeyi yapmamız bu süreçte gerekiyor. Kendinize iyi bakın.